Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, az önce dışarıdan geldim. Sıcağı sıcağına da hemen videomuzu çekelim istedim. Ee, arkadaşlar kuşlarımıza küçük çaplı bir alışveriş yaptık. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Neler aldığımı göstereceğim. Ee, yapacağımız şeyleri hızlıca anlatacağım arkadaşlar bu videomuzda. Şimdi e, bu ufak kafeste yavrular e, hızlı parlayamıyorlar. Onları tekrardan yazın e, kullandığım çift hane salmaya arkadaşlar alacağım. Onlar için altına bir e, tül aldım. Yani sadece salma kafesi koymayayım diye, e, ortalığı pisletmesinler diye e, bir tül aldım arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim. E, Versele Lega'nın mamasından memnun kalmadım arkadaşlar. E, yani alan, benden sonra alan arkadaşlar var mı bilmiyorum. Almışlarsa da kusura bakmasınlar. Belki kendileri memnun kalabilirler. E, gitmişken toptancı arkadaşıma bir tane bir kilo e, magnezyanın mamasını aldım. Bütün büyük üreticilerin kullandığı magnezyanın mamasını aldım arkadaşlar. Bundan sonra kendi mamamız tekrardan pandemiden dolayı üretime devam edince hem kendi mamamıza geçiş yapacağız. Fakat şimdilik arkadaşlar magnezya'da devam edecek gibi gözüküyor. Onu da birazdan size gösteririm. Bir de arkadaşlar yemimiz bitmişti. beş kilo kadar da bir yem aldık. Birazdan onun da oranını size neler karıştı, neleri karıştırdım içine. Onların oranını birazdan paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi kuşlarımıza şöyle bir bakalım, gelişmeler var mı? Herhangi bir sıkıntısı vesaireleri var mı? Bu kafes erkekler koğuşu, e, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor gördüğünüz gibi. Kuşlarımız canlı, hareketli. E, ben yemlerini, sularını sabahtan hazırlamıştım zaten, temizlemiştim burayı. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Alt kattaki yavrularda da herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız biraz daha uçarlarsa arkadaşlar yavrular büyük salmada daha hızlı gelişiyorlar. Kanatlarını uçabileceği, geliştirebileceği, tünekten tüneye uçabileceği geniş bir kafeste daha hızlı gelişiyorlar. Bunlar zaten ileri önceki tecrübelerle de zaten sabit. Ama hani kapalı ortamdayız, fazla kafes kullanmayalım diye biz salmayı almamıştık. Şimdi balkondan arkadaşlar salmayı alacağım. Altına bir tane de böyle tül aldım. Şöyle göstereyim size aldığım şeyleri. Altına da basit bir tül aldım arkadaşlar. En büyük boyundan. Ee, merak eden arkadaşlar varsa ölçüsü burada. X X large arkadaşlar, salmaya kullanacağınız, altmışlık salmaya kullanacağınız tülün ölçüsü bu. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane magnezyum mama aldım. Meşhur, internette falan görürsünüz bunu. Gerçekten çok mükemmel bir mamadır. Çok besleyicidir. Hem besleyici hem kızıştıracağınız kuşlara arkadaşlar verebilirsiniz. Hem de yavrulu kuşlara verebilirsiniz. Yumurtalı kuşlara verebilirsiniz. Şöyle özelliklerine bakalım arkadaşlar. Ne dedik? En az yüzde on yedi olsun dedik. Bu yüzde on altıdan biraz daha fazla ham protein. yüzde üç nokta elli dokuz ham selüloz. yüzde dört nokta on üç e, arkadaşlar ham yağ. yüzde iki nokta yirmi iki ham kül. yüzde bir nokta yirmi kalsiyum. yüzde sıfır nokta otuz dört fosfor. Bu iki e, mineral madde arkadaşlar, kalsiyum ve fosfor arkadaşlar çok gerekli kuşlar için. Onlar da bünyesinde barındıran bir mama. Gayet de çeşitli içerisi gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar kullanım talimatında da kanarya ve muhabbet doğa kuşlarının beslenmesinde kullanılır. Günlük bir kuş beslemesi için ikiye bir oranında nemlendirerek kuşlara verilmesi tavsiye edilir.
Bir gün içerisinde tüketilebilecek kadar hazırlanıp taze taze verilmelidir. Zaten kışın arkadaşlar mamayı yirmi dört saat tutuyorsunuz kuşların önünde. E, sabah veriyorsanız ertesi sabah kalanını alıyorsunuz veya akşamdan alıyorsunuz hava karardıktan sonra. Zaten hava kararınca kuşlar mama yemez zaten. Sabahleyin de tekrardan uyandıkları zaman yeni mamalarını hazırlamış oluyorsunuz. Kışın yirmi dört saatte bir mamalıklar değişiyor. E, o şekilde e, veriyoruz biz de. Şimdi arkadaşlar şöyle bir e, beş kilo kadar bir yem karışımı yaptım kendime. Burada arkadaşlar e, sade kanarya yemi var. Aspur dediğimiz. Şöyle göstereyim isterseniz. İçeriğini görebilirseniz. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Sade aspur ve aktarı var arkadaşlar. Kışın bizim tarifimiz bu. Bu şekilde. Oranını da vereceğim. E, oranla geçmeden önce bu sefer gayet tozsuz, temiz. Gerçekten çok temiz bu seferki. E, yani bu partiyi çok beğendim. Yani bu mama gerçekten şey, özür dilerim, bu aktarı çok temiz, iri taneli ve tozsuz arkadaşlar. Gayet güzel. dört kilo kadar arkadaşlar aktarıya bir kilo aspur karıştırıyorsunuz. Ee, kışın verdiğimiz ölçü bu. dört kiloya bir. Yani yüzde yirmi oranında bu, bu paketin yüzde yirmi oranında aspur var. yüzde sekseni arkadaşlar aktarı. Kışın bu ölçü yeter fazlasıyla. Kuşlara protein kaynağı. Zaten aspurun protein değeri çok yüksek. Aktarının da darılar içerisinde protein değeri en yüksek darı aktarıdır. Dolayısıyla ikisini beraber karıştırıyoruz. Çok çeşitli yem vermenize gerek yok. İkisi benim çok memnun kaldığım bir karışım. İkisini bu şekilde arkadaşlar ben kendim karıştırıyorum. Toplam burası beş kilo, dört kilosu aktarı, bir kilosu e, sade kanarya yemi aspur arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu da buradan geçtik. Yere oturarak başladık ama samimi olsun diye. Böyle devam edelim. Arkadaşlar bu erkekler koğuşunu gösterdik size. Ee, yavruların e, kafesini de gösterdik. Birazdan yavrular zaten çift haneye aldığım zaman da göreceksiniz. Birazdan göstereceğim size de onu. Bu videoda merak etmeyin. Yani onu da göstereceğiz. Buradaki kuşlarımdan çok umutluyum. İnşallah beni bu sefer mahcup etmezler. Yani çok merakla bekliyorum. De bugünden itibaren arkadaşlar E ve S e, bombardımanla başladık bunlara yani. Bunlar da etkisini göreceğiz e, diye ümit ediyorum. Hobi E ve S arkadaşlar. Bugün itibaren suluktan vermeye başladık. Kesintisiz vereceğim. Yükleme yapacağım biraz. E, bir hafta kadar yükleme yapacağız. Bakalım yedi gün Cuma, cumartesi başladık. Bugün cumartesi. Haftaya cumartesine kadar bir yükleme yapalım arkadaşlar bunlara. E, İnşallah faydası olur e, diye ümit ediyorum. Evet, buraya geldiğimizde buraya e, biraz geç kaldım ama birazdan mama hazırlayacağım arkadaşlar. Son iki yavrumuz kaldı. Yeme düşmeye hazırlanan. Şöyle göstereyim.
Ee, bunlar da arkadaşlar birkaç güne yeme düşecekler. Düştükten sonra dediğimiz gibi biraz albinoyu önce bir temizlemem lazım. Pamuk Prensesi. Ondan sonra ona şöyle bir güzel bakım yapmamız lazım. Bu kafesten alacağım arkadaşlar albinoyu. Bu kafesten alacağım, bu kafese peyniri koyacağım. Peynir bir hafta kadar ben albinoya başka kafeste bakarken bir hafta kadar arkadaşlar ne yapacak? Başka e, yani peynir buraya hakim olacak. Yani buradaki kafese, yuvalığına hakim olacak. Ondan sonra e, bu kafeste e, Pamuk Prenses'le e, peyniri birleştirmiş olacağız. Bunlar bu kafese iyice alıştılar arkadaşlar. Bu kafesten bunları almayacağım. Gördüğünüz gibi bakın. Her türlü kurlaşma, oynaşma. Evet, kuyruk kaldırdı. Bakalım çiftleşme izleyecek miyiz? Bakalım inşallah. Hadi benim koçlarım. Arkadaşlar çiftleşme öncesi kuşların birbirine kusması şu demektir. Erkek sen yuvada ol, ol, olursan, yani yuvada oldukça merak etme aç kalmayacaksın, ben seni beslerim demektir. Erkek güven veriyor şu an dişisine. Erkek güveni dişiye ağzına yem kusarak verir arkadaşlar. Sen yuvada olduğun sürece aç kalmazsın, merak etme, ben seni beslerim, ben sana yemini getiririm demektir. Sen yeter ki yavrularımıza bak demektir. Yani evinin kadını çocuklarımın anası ol demektir. Ee, ya, bu, e, yani yem kusan erkeğin e, ifadesi budur arkadaşlar. E, o yüzden yem kusar. Dişisine güven vermek için. Şimdi yavrulara da e, mama vereceğim. Onları görünce, yem yerken görünce aklıma geldi. Onlara da mama hazırlayıp vereceğim. Belki hazırlamışken diğerlerine de biraz hazırlar, azar azar veririz. C D'nin mamasını biraz e, yani bitireyim istiyorum. Çünkü elimde çok fazla mama oldu. Magnezya'ya da gitmişken alayım dedim, kaçırmayayım diye. Uygun fiyatlı arkadaşlar magnezya on beş lira kilosu. Gayet de güzel, kaliteli. Hem kaliteli hem ucuz. Hem ekonomik. Hem bütün kuşlara yetecek kadar. Hem kanarya besleyenler için, hem e, saka, e, özür dilerim, hem e, Hint bülbül besleyenler için, hem muhabbet kuşu besleyenler için, papağan besleyenler için arkadaşlar. on numara mama magnezya yeterlidir. Yani hem uygun. Yani çok da gereği yok. İçeriği başka türlü arkadaşlar şöyle. Ha, birleşimini anlatmadık biz mamanın. Kuş pastası, meyve aroması, vitamin, mineral, karışık tohum ve bitkisel protein demiş. Bitkisel proteinin altını çiziyorum. Ee, soyadan elde edilmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz soyanın protein değeri çok yüksektir. Soyadan elde edilmiş e, bitkisel protein var. Durum vaziyet öyle inşallah. Nerede kaldık? Ha, birazdan arkadaşlar hemen size çok hızlı e, salmaya alacağım kuşları. Onu da göstereyim. Birazdan ben hazırlığımı yapayım. Birazdan birlikte olalım.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, şu şekilde düzeneğimizi kurduk. Tül tam geldi. Zaten ben e, kafese tül takmayı sevmiyorum. Bir de bol tülü hiç sevmiyorum. Bu tül tam oldu. E, hatta şu suluğu çıkart, e, çıkarttığım zaman birebir tam oturduğunu zaten tahmin edebiliyorsunuz tülün. Ola ki hani yemdi, tüydü falan, hani uçacaksa içine uçsun şeklinde. Bu tülü de taktım. En azından yavru kafesinde böyle olsun. Arkadaşlar şu an yavrular en iyi yaptığı şeyi yapıyorlar. <laughs> Uçuyorlar. Yani e, bunlar onlar için çok büyük keyifli bir olay. E, çok güzel uçabildiklerinin farkındalar. Telden tele, tünekten tüneye şu an uçuyorlar. Üç yavrumuzu da ben buraya aldım. E, gördüğünüz gibi. Şimdi e, yapacağımız düz, e, sisteme yavaş yavaş e, geçebilirim. Yani şöyle ki e, arkadaşlar buradan şimdi e, Deniz'i alacağım. Deniz neredesin? Arkada. Deniz'i alacağım. Buraya koyacağım arkadaşlar. E, bu peynirle Deniz bir süre burada kalsın. Ee, daha sonra zaten peyniri üst kafese alacağız. Burada kral yalnız kalacak arkadaşlar. Buraya ben bir tane yuvalık takacağım. Eğer bir aksilik olmazsa çok sağlam, bakıcı bir kuş getirmeyi düşünüyorum krala. Ee, kralın da eşini bu şekilde sağlayacağız. İnşallah hayırlı olur. Şimdilik e, videomuz bu kadar. Ben fazla ipucu vermeyeyim. İleriye yönelik diğer videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.